Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, Hazal Subaşı ve Rıza Kocaoğlu nişanlanıyorlarmış ve bu bilgiyi de sizlerle paylaşmak istedim. Bu yakınlarda Rıza Kocaoğlu Hazal Subaşı'ya evlenme teklif etmişti. Hazal Subaşı da ona düşünüp ona bir cevap vereceğini söylemişti. Ve sonra ise aradan birkaç saat geçtikten sonra Rıza'nın teklifini Hazal Subaşı kabullenmişti ve onlar nişanlanmışlar. Arkadaşlar, Hazal Subaşı Savaşçı dizisinde oynayacakmış. Rıza Kocaoğlu da buna biraz kızmış ve çiftin arası birazcık bozulmuş. Ve inşallah yeniden barışırlar ve gelecek videolarımda sizlerle bu bilgiyi paylaşacağım. Arkadaşlar, eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Gelecek videolarımda görüşürüz. Sağ olun arkadaşlar.